Aziz yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Pierre Aziz'in Türk ajan olduğunu öğrendiği gibi Kenan'ı tehdit ederek Aziz'i tuzağa düşürmeye başarmıştı. Pierre Aziz'e çok tehlikeli bir bombalı saldırı hazırlarken Aziz öldü mü sorusuna gelmiş olursak, hayır arkadaşlar, Aziz'i o anda kurtaran Adem olacak. Çünkü Adem Pierre'in hain planlarını öğrenince o saldırıda Aziz'i kurtarmak için elinden gelenini yapacaktır. Diğer yandan Aziz Pierre'in Feridun'u öldürdüğünü de öğrenince Pierre'e çok büyük bir ceza verecektir. Yeni bölümde Aziz Efnan'ı kurtarmaya başaracak fakat Aziz ve Efnan arasında gerilim iyice artacak. Çünkü Efnan duyduğu gerçeklerden sonra Aziz'e kırgın olduğunu söyler. Aziz bu olanlardan sonra Efnan'ın gönlünü almak isteyecek. Analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.